Evet sevgili dostlar, yine karşınıza çıktım. Dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu toplantısından sonra esnaflara şöyle destek yapacağız, böyle destek yapacağız dedi. Ama bizleri yine unuttu. Biz hem yerel medya hem de taşıyıcı olarak, dağıtıcı olarak bizler yine unutulduk. Biz peki yanımızda çalışan arkadaşlarımıza, kendimize, evimizde ne yiyeceğiz, ne içeceğiz bunları da birileri söylerse memnun olurum. Artık biz de yeter diyoruz. Çıkıp televizyonlarda hakkınızı helal edin diyorsunuz da ben nasıl hakkımı helal edeyim? Bakın benim belki akşam evde yiyecek ekmeğim yok veya yanımda çalışan arkadaşlarımın maaşlarını veremiyorum. Ben bu arkadaşlara ne söyleyeceğim? Eve giderken ben üzülerek gidiyorum. O insanların da bir sürü sorunları var. Bunu çözerseniz memnun oluruz. Diyorsunuz ki devlet bankaları kredi verecek. Nereye veriyor? Devlet bankası benim parama bloke yapmış. Nasıl böyle insanlara böyle konuşabiliyorsunuz? Benim bankadaki param şu anda bloke olmuş. Ben bunu nasıl açacağım? Devlet bankaları kredi verecekmiş. Hadi oradan. Kastamonu'yu tanımıyorsunuz. Kastamonu Halk Bankası'nı tanımıyorsunuz. Halk Bankası'nda çalışanları tanımıyorsunuz. İnsanların önce kılık kıyafetine göre değerlendiriyorlar. Sonra da cebindeki parasına göre değerlendiriyorlar. Biz bir şey söylediğimiz zaman yukarıyı arayın. Yukarıyı da arıyoruz. Diyorlar ki şubenizle görüşün. Ben diyorum ki esnaf hakkını helal etmiyor. Sayın yukarıdakiler. Bazı arkadaşlar kendi gelirleri oldukları için illa dedikleri başkanım ne yapıyorsunuz diyorlar. Ben bugünden itibaren diyorum ki benim param, bloke olan paramın açılmasını istiyorum. Halk Bankası'na el atılmasını istiyorum. Halk Bankası'na herkes mahkemeye veriyor ama biz vermiyoruz. Neden vermiyoruz? Çünkü devletin bankası. Biz devletçiyiz kardeşim. Ama yeter. Bizim de canımız var. Ben ne yüzüne bakamıyorum çalışan elemanlarımın. Maaşlarını veremiyorum. Kendim eve ne giyeceğimi düşünüyorum. Bana da yazık değil mi? Allah aşkına bana söyler misiniz? Televizyonlara çıkıp da ahkam kesmek çok kolay. Ben A Haber'i izlemiyorum çünkü A Haber mutluluk kanalı. Ben o kadar mutlu değilim. Mutlu olsam dün akşam da çıkıyorsunuz televizyonlara. Bakanlar Kurulu açıklıyor. Şunlara verdik, şunlara verdik. Peki yerel medyaya ne verdiniz? Ben dağıtıcıyım. Dağıtıcılara ne verdiniz? Ben devletime vergi ödüyorum. Vergi kredi taksitimi ödeyemedim. Bankadan çektiğim kredinin taksitini ödeyemiyorum. Kredi kartıma bloke koymuşsunuz. Ben bunları neyle açacağım? Bütün kapılara şu anda postacılar icra mektupları yapıştırıyor. Bunları nasıl çözeceğiz? Tabii sizlerde para çok. Maaşınızı olduğunuz yerden alıyorsunuz. Ama o aldığınız maaşları da bizim vergilerle alıyorsunuz. Lütfen artık biz de mi? Dün Ankara'da bir kahveci intihar etti. Bu kaçıncı kahveci oldu? Biz de mi intihar edelim? Yüzlerce, yüzlerce yerel medyacı kardeşim var.
Yüzlerce gazeteci kardeşim var. Bu insanlara yazık değil mi? Lütfen bizleri de düşünün. Sadece size yakın olan gazetecileri düşünmeyin. Ben gidiyorum, Ticaret Bakanlığı'na gidiyorum. Diyorlar ki sen hürriyeti mi satın alıyorsun? Sana niye kredi verelim? Lan ben hürriyeti satın almış olsam o zaman kimseden kredi almama gerek yok ki. Zaten oraya aldınız, Ziraat Bankası'nın cebindeki 1 lirayla aldınız. 1 lirayla. İnsanları lütfen artık kandırmayın. Canıma yetti. Bugün burada her şeyi söylüyorum. Her şeyi söylüyorum. Gelin isterseniz alın beni. Bunu aldım. Gerçekten bunu aldım. Biz de mi intihar edelim? Yeter. Lütfen yeter. Bize de biraz verin ya. Kira dediniz, bize vermediniz. Kira yardımı dediniz, vermediniz. Otobüs altında son model otobüsü olan 1 trilyon lira eden otobüsün parasına kira yardımı yaptınız ama bana yapmadınız. Başka bir sürü yardımlar yaptınız ama bize gelince yok. Neden? Çünkü siz medyasınız. Çünkü siz bizi eleştiriyorsunuz. Eleştiririm kardeşim. Eleştiririm. Ben eleştirmiyorsam gazeteci olamam. Ha şimdi diyecekler ki solcu gazeteci. Değilim ya. Vallahi solcu değilim ha. Ama yeter. Benimki de canıma tak etti. Ben de mi intihar edeyim? Arkadaşlarımla beraber çıkalım bir ağacın şeyin tepesine, apartmanın tepesine çalışanlarımla beraber. Biz de atalım kendimizi. Haber mi olalım? Yani haberciyken haber mi olalım? Lütfen, lütfen bugün artık aynı kelimeleri söylemekten bıktım. Ben medyanın karşısında, kendim medyacıyım, medyanın karşısına çıkacağım ya. Apartmanın tepesine çıkıp intihar edeceğiz. Bütün kadromla. Yeter. Niye bize para vermiyorsunuz? Artık hepinize saygılar sunuyorum diyemiyorum. Saygım falan kalmadı benim kimselere. Ha dinleyenlerime eyvallah, saygılarım var. Saygılarımı sunuyorum ama hiç kimseye saygı sunmuyorum artık, yeter. Bak yanımda çalışan hanımefendinin dün kombisi kesildi. Doğalgazı kesildi. Kirasını ödeyemiyor. Bir tanesi derseniz maaşını veremiyorum. Ben kiramı veremiyorum. Eve gidince belki elektriğim kesilecek diye korkarak gidiyorum. Bir kere de size de yazık deyin ya. Allah rızası için bu kelimeyi de kullanın. Bunaldım. Bu bunalımı da artık bir şey diyecek kelimem kalmadı. Kelimem kalmadı. Peki, teşekkür ediyorum.